Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Bugün 5. sınıf üretimden tüketime ünitesi 5. ünite ile ilgili değerlendirme, 5. ünite değerlendirme çalışmalarını yapacağız çocuklar. Ama kısaca hemen ne işlediğimize bir bakalım. Üretimden tüketime konusunda yaşadığımız yerdeki ekonomik faaliyetlerden bahsettik. Bunlar nelerdir? Madencilik, sanayi, hayvancılık, ormancılık, turizm, tarım, hizmet sektöründe çalışan insanlar ve bunlarla ilgili bilgiler edinmiştik. Gene çevremizdeki mesleklerden, yaşadığımız bölgelerde var olan ekonomik faaliyetlerle ilgili bunlarla ilgili mesleklerden bahsetmiştik. Haklarımı kullanıyorum konusunda bilinçli bir tüketici ne yapmalı? Bununla ilgili haklarımız nelerdir? Bunlardan bahsetmiştik. Ekonomi ve yaşam, çevremizdeki ekonomik faaliyetlerin insanların sosyal hayatına etkilerinden bahsettik. Ekonomi için yeni fikirler, orijinal yeni fikirlerin ortaya çıkartılabilmesi için neler yapılması gerekiyor? Bunlardan bahsetmiştik. Üretim serüveninde de kullandığımız bir ürünün bize gelinceye kadar geçirdiği üretim, dağıtım, tüketim aşamalarının basamaklarından bahsetmiştik. Hemen hızlıca sorularımıza geçiyoruz şimdi çocuklar. Birinci soru doğru yanlış sorusu. Doğru yanlış sorularından başlıyorum. Şöyle biraz büyüteyim. Evet, dağlık bölgeler için en uygun ekonomik faaliyet hayvancılıktır demiş. Dağlık bölgeler için en uygun faaliyet nedir çocuklar? Hayvancılıktır. Bunu söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Bir ürünün tüketicilere ulaştırmasını sağladığı aşama üretimdir. Tüketicilere ulaştırmasını sağladığı aşama üretim değildir çocuklar, malumunuz. Dağıtım aşaması oluyor bu aşama. Bir ürünün etiket fiyatı ile kasa fiyatı arasındaki fark olduğunda hangi fiyat düşükse kasada o ödenir. Bu doğru olacaktı. Çünkü biliyorsunuz müşterinin lehine olan durum geçerlidir. Herhangi bir yerde yeni bir fabrikanın açılması o yerdeki ekonomik faaliyetleri ve sosyal yaşamı değiştirir. Doğru olacak. Fabrika demek iş demek, iş demek para demek çocuklar ve bu birbirini etkiliyor. Beşinci soru, üretilen mal ve hizmetlerin kullanılmasına tüketim adı verilir. Doğru olacaktı. Üretilen mal ve hizmetlerin kullanılmasına tüketim denir. Turizm bir hizmet sektörüdür. Bu da doğru olacak. Hizmet sektörünün içerisinde yer alan bir durumdur. Tüketici haklarından faydalanmak için satış fişi veya faturamızı saklamaya gerek yoktur. Yanlış çocuklar. Bu olmazsa olmazdır. Hak iddia edemeyebiliriz çünkü nereden aldığımıza dair. 8. Toplumun ihtiyaçlarının değişmesi ve teknolojinin gelişmesi gibi nedenlerle bazı meslekler geçerliliğini yitirmiştir. Kesinlikle doğru çocuklar. Zaman içerisinde bazı meslekler geçerliliğini yitiriyor. 9. Toplumsal ihtiyaçlar zaman içerisinde değişiklik göstermez. Kesinlikle yanlış. Aslında ihtiyaçlarımız zaman içerisinde ne yapıyor çocuklar? Değişiklik gösteriyor.
9 da yanlış olacak. Hemen şöylece bakalım. 1 doğru, 2 yanlış, 3 doğru, 4 doğru, 5 doğru, 6 doğru, 7 yanlış, 8 doğru, 9 yanlış olacak çocuklar. Evet, boşluk doldurmalara geldik. Toprağı işlemek. Birinci sorudan başlıyorum. Boşluk doldurmalarda toprağı işlemek, yararlı bitkiler yetiştirmek amacıyla yapılan etkinliklere ne denir çocuklar? Tarım deniyordu. Orman ve orman ürünü kullanım faaliyetlerine ne denir? Adı üstünde ormancılık. Yer altındaki değerli madenlerin araştırılması, çıkarılması, işlenmesi ilgili faaliyetlerin tümüne madencilik. Tarım için elverişli olmayan gür otlakların bulunduğu yüksek düzlüklerde ne yapılır çocuklar? Hayvancılık. Nokta nokta faaliyetlerinin yapıldığı yerlerde pek çok insan fabrikalarda çalışır. Fabrika dediğine göre sanayi. Yaz mevsiminin uzun ve sıcak geçtiği Akdeniz kıyılarında nokta nokta faaliyetleri gelişmiştir. Bu da ne olacak çocuklar? Akdeniz'e gidince aklımıza neresi geliyor? Ne geliyor? Turizm gelmiş oluyor. Doğru cevap turizm olacak. Peki çoktan seçmeli sorulara geldik şimdi. Test soruları. Bakalım birinci soruda ne sormuşlar? Paragrafta söz edilen mesleklere ait ekonomik faaliyetler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bütün gün yer altında bazı kazı çalışmaları yapıyorlar. Tüm bu çabalar kömür çıkarmak için çıkarılan kömür başka illere satılıyor. Babam da bu ekonomik faaliyet alanında işçi olarak çalışıyor. Kömür işletmesine yakın bir yerde tarihi eserler bulunuyor. Ablam da tur rehberi olarak çalışıyor. Hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yer altında çalışması, kazı çalışması, bütün gün yer altında kazı çalışması yapıyor. Madencilik olacak çocuklar. Kömür çıkarmak için. Babam da bu ekonomik faaliyet alanında işçi olarak çalışıyor. Kömür işletmesi yakın bir yerde tarihi eserler de bulunuyormuş. Ablam da tur rehberi oluyor. Burada da turizm söz konusu çocuklar. Bunun dışında başka ne var? Madencilik, ticaret ve turizm. Doğru cevap çıkartılan kömür başka yerlere satıldığı için ticaret demiş. Doğru cevabınız ne olacak çocuklar? C şıkkı olacak. Evet. İkinci soruya geldik. Bir bölgede yoğun olarak bulunan meslek dallarına bakarak aşağıdan hangisi kesinlikle söylenebilir? Bölgenin nüfusu, bölgede yapılan ekonomik faaliyetler, bölgenin coğrafi özellikleri, bölgede görülen iklim tipi. Yoğun olarak bulunan meslek dallarına bakarak ne söyleyebilir çocuklar? O bölgede yapılan ekonomik faaliyetlerle ilgili bilgi verebilir çocuklar. Doğru cevap B şıkkı olacak. Tüketici hakları kanununa göre satın aldığımız ürün arızalı, kullanım tarihi geçmiş veya sorunu çıkarsa bilinçli bir tüketici olarak aşağıdakilerden hangisini yapmak doğru olmaz? Ücretsiz olarak tamir edilmesini istemek, ödediğimiz ücretin iadesini istemek, yenisiyle değiştirilmesini istemek, yenisini satın almak. Doğru cevap D şıkkı çocuklar. Yenisini satın almak bir çözüm değildir. Üzerine çözümün yazmaktır.
Diğerleri doğru olacak. Evet, dördüncü soru. Bir pantolon satın aldığımız aşağıdakilerden hangisi bu pantolonun üretim aşamasında yer almaz? Üretim aşamasında. Eren kumaşın ham maddesini ürettim demiş bakın. Nilgün kumaş fabrikasında çalışıyorum. Bu da üretim yapıyor bakın. Berna dikim atölyesinde çalışıyorum. Pelin satış mağazasında çalışıyorum. Burada ne var çocuklar? Daha çok üretim aşaması değil bakın. D şıkkında satış aşaması var. Doğru cevap D şıkkı. Üretim aşamasında yer almaz. Beşinci soru. Aşağıdaki ham maddesi ve ürünü verilen eşleşmeler hangisi yanlıştır? Domates, salça doğrudur. Şeker pancarı, şeker doğrudur. Ayçiçeği, tereyağı yanlış. Un, ekmek doğrudur. Doğru cevap C şıkkı. Ayçiçeği, tereyağı olacak. 6. Bu fabrikada kurulduğunda aşağıdaki gelişmelerin hangisinin olması beklenmez? İş adamı Yasin Demirci 27.335 nüfus olan Denizli'nin Buldan ilçesinde büyük bir tekstil fabrikası kurmak istiyormuş. Hangisi beklenmez? İlçedeki konut sayısı artar, halkın gelir seviyesi artar, işsizlik artar, ilçeye göçler olur. Doğru cevap C şıkkı çocuklar. İşsizlik değil, iş imkanı artmış olacak, ilçeye göçler olacak, halkın gelir seviyesi artacak, ilçede buna bağlı olarak da konut sayısı artacaktır. D bölümünde aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazın demiş. Toplumun ihtiyaç ve isteklerini göz önüne alarak bu konuda bir şeyler yapmak neden önemlidir? Örnek vererek açıklayınız. Toplumun ihtiyaçları ve isteklerini göz önüne alarak bu konuda bir şeyler yapmak, özellikle sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili bilgiler verebiliriz veya ihtiyaçları giden herkes toplumun bir ihtiyacını giderirse çocuklar toplumun ihtiyaçlarının temeli gitmiş olur. Bu yüzden bu kısım önemlidir. Tüketici hakları ile ilgili sorun yaşadığımızda hangi kurumlara başvurabiliriz? Nerelere gidebiliyorduk? Tüketici hakem heyetlerine gidebiliyorduk, değil mi? Tüketici hakları derneklerine gidebiliyorduk. Buralara başvurabiliriz. Bununla ilgili bunları yazabiliriz çocuklar. Yeni bir üniteye geçmiş bulunuyorsunuz. Orada da soruları cevaplayacağız. Takipte kalın. Size doğru cevaplayın çocuklar. En güzel günler sizin olsun. Görüşmek üzere.